Türkiye Muay Thai Federasyonu iki bin on altı yılı faaliyet programında yer alan Çocuklar, Gençler, Büyükler, Bay Bayan Türkiye Şampiyonası Söke'de gerçekleşiyor. Gençlik Spor Bakanlığı ve Türkiye Muay Thai Federasyonu tarafından düzenlenen Türkiye Şampiyonası'na Söke Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürlüğü ve Söke Belediyesi ev sahipliği yapıyor. Şampiyona yedi Şubat tarihine kadar devam edecek. Şampiyonanın açılış töreni gerçekleştirildi. Açılış törenine Söke İlçe Kaymakamlığı'na vekalet eden Kuşadası İlçe Kaymakamı Mustafa Aksoy, Söke Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Karakaş, Aydın Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Şube Müdürü Selami Balkan, Türkiye Muay Thai Federasyonu Başkanı Halil Durna, federasyon temsilcileri başta olmak üzere protokol üyelerinin yanı sıra davetliler katıldı. Söke Spor Salonu'nun şölen havasında girdiği şampiyonanın açılış töreninde ilk konuşmayı Aydın Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Şube Müdürü Selami Balkan yaptı.
Böyle güzel bir organizasyonu ilimizde yapılmasını karar veren Federasyon Başkanı'na ve değerli üyelere ben teşekkür ediyorum. Biz burada siz kıymetli misafirlerimizi, biz misafir olarak görüyoruz size. Buradaki her bir sporcu bizim için ayrı, tek tek ayrı bir misafir. Ve siz değerli hakemlerimiz aynı şekilde. Burada en güzel şekilde ağırlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Emeklerini, gayretlerini hiçbir zaman saklamayan Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım ve diğer emeği geçen herkese tek tek teşekkür ediyoruz.
Söke Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Karakaş, Söke olarak ulusal çapta etkinliklere ev sahipliği yaptıklarını ve bu nedenle onurlu ve gururlu olduklarını ifade etti.
yirmi sekiz Ocak'ta başlayıp yedi Şubat'ta sona erecek Muay Thai Şampiyonası'na hepiniz hoş geldiniz. Muay Thai, Tayland'da ortaya çıkan ve özgür bir spordur. Tayland boksu da denilmektedir. Sporun toplumları birleştirici, sevgi ve saygıyı aşılayan, centilmenliği öğreten yapısının genç kuşaklara yayılması için bu türlü organizasyonlara önemli ihtiyaç vardır. Söke Belediyesi olarak kültürel ve sosyal sportif etkinliklere her zaman yanında ve tam gö- göbeğinde olacağız ve olmuşuzdur da.
Türkiye Muay Thai Federasyonu Başkanı Halil Durna, Türkiye Şampiyonası'na katılan tüm sporculara hatasız, kazasız maçlar diledi.
Bugün burada Söke'de biraz önce şube müdürümüzün de söylediği gibi Muay Thai'cılar ringe çıkacak ve kozlarını paylaşacaklar. İnşallah burada güzel maçlar olacak, kazasız belasız maçlar olacak ve burada şampiyon olan çocuk.
Çocuklarımız ülkemizi en iyi şekilde Avrupa'da, dünyada, Balkan'da ve uluslararası şampiyonlarda temsil edecekler. Ben özellikle bu sporcu kardeşlerime şimdiden kazasız belasız maçlar diliyorum. Ülkemizde yetmiş bin tane fazla sporcusu olan ve bin beş yüzden fazla hakemi ve bin beş yüzden fazla da antrenörü olan bir camia. iki bin iki yılında kuruldu, iki bin altı yılından beri de özel olarak yaşamını devam ettiriyor. En hızlı gelişen ve en ciddi müsabakalar yapan bir federasyon. Gerçekten Muay Thai sporu yeni kurulmasına rağmen Türkiye'de en hızlı ilerleyen spor dallarından bir tanesi ve bugün geldiğimiz noktada gençlerde dünya şampiyonuyuz. Bu gençlerimizi özellikle bir alkışlamanızı istiyorum, sahip çıkmanızı istiyorum.
Söke İlçe Kaymakamlığı'na vekalet eden Kuşadası İlçe Kaymakamı Mustafa Aksoy, mülki amirler olarak insan sağlığının yanında fiziki ve ruhsal yönden insanı terbiye eden spora büyük önem verdiklerini söyledi.
Şunu ifade etmek istiyorum, biz mülki idare amirleri sporu çok önemsiyoruz. Bunun birkaç yönü var. Birincisi sağlıklı yaşam için, insan sağlığı için, sağlıklı vücut için yapılması gereken en önemli aktivitelerden biri. Ama sadece bununla kalmıyor. Bunun yanında insan fiziğini ve insan ruhunu disipline ediyor. Onun için çok önem verdiğimiz bir faaliyet ve burada bulunanların hepsini, yöneticilerimiz olsun, hakemlerimiz olsun, antrenörlerimiz olsun, sporcularımız olsun ve spor severlerimiz olsun tebrik etmek istiyorum. Böylesine anlamlı, böylesine yararlı bir faaliyetin içinde olduğunuz için, katkı yaptığınız için. İkinci olarak teşekkür etmek istediğim bir husus benden önceki konuşmacılar da ifade etti. Federasyonumuz bu önemli çapta faaliyet için, iki bin sporcunun katıldığı bu faaliyet için Aydın ilini, Söke ilçemizi tercih etmiş olduğu için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu faaliyetin buraya alınmasında önemli katkısının olduğunu düşündüğümüz, inandığım Söke Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. İl müdürümüze, ilçe müdürümüze teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum.
Yapılan konuşmaların ardından emeği geçenlere plaketlerin verildiği açılış törenine Söke Belediyesi Halk Oyunları ekibi ile şehir bandosu da renk kattı. Açılış töreninin ardından müsabakalara geçildi. Yaklaşık bin beş yüz sporcu, hakem ve antrenörün buluştuğu Söke'deki Muay Thai Türkiye Şampiyonası'nda her gün on ile yirmi saatleri arasında maçlar yapılacak. Spor severler tüm müsabakaları ücretsiz olarak izleyebilecek. Şampiyona yedi Şubat'ta sona erecek.